Zafer Şık ile Osmanlıca Akademi dersleri başlıyor.
Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda paleografi derslerimiz devam ediyor. Üçüncü dersi işleyeceğiz. İlk iki dersi arkadaşlar eğer takip ettiyseniz İlya ismindeki bir şahsın e, top atışları hengamında kolunu parçalamasıyla ilgili bir vesikaydı. Arkadaşlar e, bu vesikada da okuyacağımız bu derste de vesikada yine İlya ile ilgili. Ama bu defa arkadaşlar İlya'nın kendi yazıp padişah bizatihi sunduğu vesikayı okuyacağız. Ee, İlk önce bu vesikayı yazmış İlya padişahı. Ondan sonra İlya'nın gayrimüslim tabii ki e, Venedikli, ondan sonra onun amirleri tarafından işitiliyor. Neden bizi ezip geçtin, direktmen padişaha yazdın gibi mealinden ceza vermek istiyorlar. Fakat arkadaşlar Osmanlı ümerası amirleri ne yapıyor? Araya girerek o cezanın iptalini sağlıyorlar. Şimdi bu vesikayı okuyacağız. İla bakalım ne olmuş, ne yapmış, padişah ne yazmış. Şimdi bu vesikayı sizlerle beraber okuyacağız. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz arkadaşlar. Burada Hak Sübhanehu ve Teala yazıyor. Teala'nın imlasına dikkat edin. Normalde Teala şu şekilde yazılır. Teala şeklinde. Ama burada imla dikkat edin. Yukarı giden aşağı inen lam ve sol giden sağa giden ye. Teala. Hak Subhanehu ve Teala. Lü, mehabetlü, kerametlü. Kefe bakmış arkadaşlar. Kerametlü padişahı alem penah. Evet, padişahı alem penah. Efendimizin mübarek vücudu aludu hümayunlarını masab yani musibetler, mesaib dehrden yani zamanın, asrın musibetlerinden masun eyleyip, koruyor eyleyip, yani Hak Teala diyor, padişah şu sıfatlara sahip padişah her türlü musibetten muhafaza eylesin demek istiyor. Eyleyip seri saltanatı cihandari, serir taht demek, köşk demek. E, saltanat cihandari de yani padişahın o saltanatında berkarar yani devamlı kalması kalması eyleye, berkarar eyleye.
Ki arzu hali kullarıdır ki, yani kullarının, buradaki kul daha önce de söylemiştik arkadaşlar, defalarca söyledik. Hizmetkar, küçük makam, alt makamdan üst makama yazılırken hürmet babında o kul ifadesi o, yani ben sizin emriniz altındayım gibi o mana hizmetkar. Arzu hal kullarıdır ki bu kulları Efrenci Venedik. Efrenç e, demek arkadaşlar dönemde Efrenci Venedik, e, Venedik Avrupalısı, yani e, e, İtalyalar taifesinden olup iskelesi, evet, Galata iskelesi kurbunda, yani kurbunda yanında merbut, evet, merbut bağlı küçük istimbot, lam gibi ama tığ olması gerekiyor ya da dal gibi istimbot, küçük gemi zaten, sefinesinden, evet sefinesinden burası, yani gemisinden, istimbot sefinesinden şevketli, evet şevketli, mehabetlü Efendimiz, yani padişah için Bahren Teşrifi Hümayun buyurur iken, padişah deniz yolunda geçerken geçişi Hümayun falan arkadaşlar, yani padişahın geçişi, e, teşrifi Hümayun buyurur, buyurur iken bu kulları top atar iken top atar iken zaen Allahi zaen Allahi Teala, yani kazara toptan barut kalkıp koluma isabet. Evet, koluma isabet. Kolum külliyen düş. Yani burada biraz cümle eksiği var tabi. Koluma isabet değil de koluma isabet. Kolum külliyen büsbütün düşüp. Bir önceki vesikada ne diyordu? Kolu için tarif ediyorlardı. Ee, hurdu ir, yani un ufak olmuş kolu arkadaşlar düşüp sakat alil, e, evet alil kârı kesbe, yani uğraşmaya çalışmaya bir türlü iktidarım ve yani gücüm ve vilayetim Venedik caniye liyakatim, ee, burada liyak acaba kudret manası kullanmış bilmiyorum. Liyakatim ve harcırahım ve harcırahım olmuyor. Yani parası pulusu yok. Ancak ancak şevketli mehabetlü Efendimizin lütfu kerem merhameti hümayunları, lütfu kerem hümayunlarına biraz daha edebi olur. Muhtaç olmakla eltaf-ı mülükanelerinden, imla bu arkadaşlar, eltaf-ı mülükanelerinden Mercudur ki, yani rica olunur ki kolu kolu düşmüş düşmüş şuradaydı. Sakat alil olan Venedik Efrenç Venedik Efrenç topçu, evet topçu kullarına merhamet, kifayet, e, kifayet yeteri miktar, yani kifaye, T yok sonunda, sonunda H var, kifaye, kifaye miktarı na para, na nanı para, ekmek para, nan para, ekmek, e, nan para, parası, nan para, ekmek para. İstanbul gümrüğü, e, rapt, evet, rapt inam, inam hümayun ile vilayetim. Normalde vilayet Y olmaz arkadaşlar ama katip e, bunu yazan direktmen ya mı bilmiyorum. Katmış arkadaşlar vilayet anibine. Burada e, şeddi rahl anlamında, şeddi rahl böyle çok ziyadesiyle arkadaşlar. E, not alırsanız iyi olur. Şeddi rahl düşmek arkadaşlar. E, edecek. Şeddi rahl edecek ve ihsan ve ihsan, şuradaki nun, ihsan mülükane ile, evet, ihsan mülükane ile imdat, imdat ve ianet ve nan para ile, nan para yani ekmek parasıyla sakat mecruh kulları, sakat mecruh kulları kefafı nefsi, e, yani kefaf e, yeti azlık demek kefaf arkadaşlar. Kefaf-ı nefsi yani kişinin e, şahsının e, bünyesinin yeteceği kadar rızık yiyecek. E, nefsi ve şevketli efendim davatı hizmetine müdavemet, davat dualar, müdavemet yazıyor burada. İlginç bir imla var arkadaşlar. Müdavemet olunmak babında. Babında burası. İyi bakın arkadaşlar. Emri ferman, emir ferman ya da burada normalde vav ama bazen gelmiyor da biliyor. Emri ferman şeklinde yazmış. Şevketlü, mehabetlü, e, mehabetlü, kerametlü, şevketlü, mehabetlü, kerametlü padişah alem penah hazretlerinindir. Mesela şu arkadaşlar özetlersek sırasında top atışı yapılacak. E, Venedik taifesinden biri arkadaşlar top atarken top e, artık bir parçasının kolundan geliyor. Koluna geliyor. Kolu parçalanıyor arkadaşlar. Un ufak oluyor. Ondan sonra tabii e, sıkıntılı bir durum.
Direktmen işte hastalandım, sakatlandım, bana biraz rızık, yol parası verin, gideyim vesaire. İhanette bulunmuş böyle arkadaşlar. Ondan sonra kim yazmış? Burada imzada da yazıyor. Şu kısım bende arkadaşlar. Şurası bende. Bu şekilde yazılabiliyor. Ben, yani hizmetkar, kul, köle anlamında. Efrenci Venedik. Evet, Venedik Avrupalısı. E, sakat. Evet, burada oldukça duygu sömürüsü yapmış arkadaşlar. Alili birkaç defa kullanmış. İmzada bile kullanmış yani. Mim. Burada da mim de mezkür, malum anlamında. Evet arkadaşlar, belgemiz bu kadardı. Yine sağında şöyle bir ibare vardı. Hani e, İlya padişah yazmış. Direktmen padişaha gitmemiş olabilir. Sadrazam'a gitmiş muhtemelen. E, sağ tarafında şöyle bir de kenar vardı arkadaşlar. Sahibi gele diye bir not düşülmüş. Yani e, kim olduğu o zaman için söylüyorum. Ya bir yaz. E, yani bunun efendileri, amirleri yok mu? Direktmen bu yazdığı halinde sahibi gele gibi öyle bir not düşmüş tabii ki. E, bu da e, İlya bu not e, bu vesikayı yazması başını biraz da ağrıtmış. Ta ki Osmanlı arkadaşlar orada da e, düşman, e, gayrimüslim, düşman demeyelim artık. Gayrimüslime de olsa ne yapmışlar? Sahip çıkmışlar arkadaşlar. E, herhangi bir şey yapmayın denilmiş. Ve onlar da bir şey yapmamış. Belgemiz dardı. Teşekkür ederim. Cenab-ı Hak nasip ederse bir sonraki derste görüşürüz. Lütfen paylaşmayı unutmayın. Konya'dan Mevlana ve Şems Hazretleri.